Harika bir kahvaltının daha sonuna geldik. Yapımda ve sunumda emeği geçen tüm sarsılmazlara teşekkürler.
Afiyet bal şeker olsun kuzum.
Şimdi sıra haberler. Nasıl olabilir ya? Ya bu nasıl olabilir?
Kötü bir haber mi aldın Doruk? Ne oluyor Doruk?
Bittik biz. Hani bittik.
Söyle Doruk.
Gazeteleri gördün mü?
Yok daha yeni çıktım duştan. Fırsatım olmadı. Niye?
Ya bırak abicim her şeyi. Şu gazetelere bak sonra beni ara hadi.
Ne oluyoruz ya?
Ben şimdi hangi yüzle Murat'ın yüzüne bakacağım söyler misiniz? Hani onca şeyi o kadar insana söylediğinize göre bir bildiğiniz vardır diye düşünüyorum. Ya Murat bir yandan siz bir yandan beni delirtecek misiniz acaba?
Vallahi ne desen haklısın canım arkadaşım benim ama ne yapalım oldu bir kere.
Tamam ya uzatma sen de canım. Çözeceğiz bir şekilde. Top bizde yani, Allah Allah.
Elinizdeymişken şu Murat vakasını da çözebilir misiniz ya? Çünkü adamın bir dediği bir dediğini tutmuyor da.
Ya sen acaba Murat'a olan sinirini de bizden çıkartıyor olabilir misin? Canımın içi arkadaşım benim.
Sen de sövüyor mu seviyor mu belli değil Aslı.
Ya sen acaba niye bana şarlıyorsun şu anda?
Olamaz.
Ya olamaz olamaz ne olamaz ama oldu bir kere, biz de istemiyorduk böyle olmasını ama.
Onu demiyorum.
Ne? Bir şey yok kızım orada. Halüsinasyon mu görüyorsun artık?
Çalmışlar.
Neyi çalmışlar?
Sayfa düzenimize, fotoğraf mizansenimize kadar çalmışlar. Logo ilanına kadar ya bizim ilanımız bu.
Benim eski ajansa uğradım demin. Tek bir savunmaları var. Aynı anda aynı şeyi düşünmüşüz.
Bir saniye bir saniye. Nasıl nasıl nasıl? Projeyi çalan senin eski ajansın mı?
Öyle olduğu C V'mde yazıyordu zaten.
Peki çalışmaya onlara senin vermediğini nereden bileceğim?
İbrahim öyle bir şey yapmaz çünkü.
Ne yani elimizdeki tek şey varsa mı?
Hayata kızmana gerek yok. Neyse derdin aramızda çözelim.
Kiminle nasıl konuşacağımı ben karar veririm. Sen ondan önce kendini temize çıkart.
Lütfen sakin olur musunuz?
Senin benle ya da Sarte'yle ne alıp veremediğin var peki? Ha?
Sorun da o ya. Benim sizle hiçbir alıp veremediğim yok. Rica minnet girdiğim bir işte kendi bacağıma sıkacak değil.
Kanıtla o zaman.
Ne kadar vaktim var?
Yok.
Gazetedeki ilanı görünce ne yapacağını şaşırdı. Ne olur bir şey yap.